Show Ana Haber'den iyi akşamlar sayın seyirciler. Ben Pınar Erbaş Ersoy. Günün en sıcak gelişmelerini aktaracağız efendim. Ve milyonların merakla beklediği bir soruyla başlayalım. Emekli maaşlarına seyyanen zam mı geliyor? %5'lik ek zam sonrası Ankara kulisleri bir kez daha hareketlendi. Yerel seçim öncesi seyyanen zam gibi emekli ikramiyesinde de miktar güncellenebilir.
2024'ü Emekliler Yılı olarak ilan ediyoruz.
%5'lik ek zammın genel kurulda görüşülmesi öncesi şimdi de seyyanen zam seçeneği masada. Emekli yerel seçim öncesi bir müjde daha alabilir. SSK ve Bağkur emeklisine verilen %5 ek zam sonrası yeni zam oranı %42,6'ya çıkarılmıştı. En düşük emekli maaşı da 10 bin lira olmuştu. Emekli dernekleri en düşük emekli maaşının asgari ücret seviyesinde olmasını isterken maaşlara seyyanen zam bir kez daha gündemde. Ankara kulislerine göre yerel seçim öncesi emekliye seyyanen zam haberi gelebilir. Konuşulan miktar ise 4 bin ile 8 bin lira arasında. Cumhuriyet'in 100. yılına özel emekli 5 bin lira bayram ikramiyesi almıştı. Ramazan ve Kurban Bayramı öncesi de 2 bin lira ikramiye yatıyor. İşte bu tutarın da yükseltilmesi gündemde. Yeni ikramiye için konuşulan tutar 5 bin lira. Cumhurbaşkanı'nın 2024'ü emekli yılı ilan etmesi de yeni düzenlemelerin sinyali olarak yorumlanmıştı. İşte bu yüzden yerel seçim mesaisinde Erdoğan'ın milyonlara yeni müjdeler vermesi bekleniyor.
Cumhurbaşkanı Erdoğan uzay görevine devam eden ilk Türk astronot Alper Gezeravcı ile canlı bağlantıyla görüştü. Gezeravcı Cumhurbaşkanı'na uzayda yaşadıklarını anlattı. Erdoğan'ın yerel seçim mesaisi de bir yandan devam etti.
Alper, bu görevle birlikte çocuklarımızın ve gençlerimizin uzaya olan merakları daha da artacak.
Alper Gezeravcı uzaydan ilk bağlantıyı Cumhurbaşkanı Erdoğan ile yaptı. Uzay görevindeki son durumu anlattı, deneyimlerini paylaştı.
Ülkemi temsil etmenin ve bayrağımızı Uluslararası Uzay İstasyonu'nda taşımanın gururunu yaşıyorum.
İlk Türk astronot Alper Gezeravcı ile birlikte ay yıldızlı bayrağımız uzayda da dalgalanmaya başladı.
Şu an dünyadan yaklaşık 400 kilometre uzaklıkta yerçekimsiz ortamdasın. Bu durum seni nasıl etkiliyor?
Burada normalde tüm vücuduma dağılması gereken sıvılar başta kan olmak üzere yer çekimi olmadığı için vücudumun üst kısımlarına doğru birikiyor. Yüz çehrem bu nedenle dünyada olduğundan daha şişkin görünüyor.
Uzay görevinde 3. gün geride kalırken Türk Hava Yolları pilotu Miami İstanbul seferinde yaptığı anonsla Gezeravcı'nın ailesini gururlandırdı.
Cumhuriyetimizin 100. yılında Türk Uzay Bilim Misyonu'nun gerçekleştirilmesine liderlik eden Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a şükranlarımızı sunuyor. Astronotumuz Alper Gezeravcı'ya başarılar diliyoruz.
Cumhurbaşkanı'nın seçim mesaisi ise AK Parti Genel Merkezi'nde devam etti. Erdoğan ilçe adayları üzerinde çalışmalarını sürdürürken AK Parti heyeti bir kez daha Yeniden Refah ve Büyük Birlik Partisi heyetiyle bir araya geldi. Seçim sloganını Cumhur bizim, Türkiye hepimizin olarak belirleyen MHP'de ise Genel Başkan Devlet Bahçeli 28 Ocak'ta meydanlara iniyor. İlk mitingi Mersin'de, ikincisini ise 4 Şubat'ta Manisa'da gerçekleştirecek.
CHP lideri Özgür Özel ise eski milletvekili Kamer Genç'in ölümünün 8. yıl dönümünde Tunceli'ye gitti. DEM Parti ile seçim işbirliği iddialarına yanıt verdi. Erdoğan istedi diye DEM Parti seçmenine saygısızlık yapacak değiliz dedi. Ekonomi mesajı da dikkat çekti.
CHP'nin milletin görmediği hiçbir anlaşması, hiç kimseyle bir ilişkisi yok. Herkes gözler önünde.
CHP ile DEM Parti ayrı partiler dedi. Yerel seçimde işbirliği iddialarına ekonomi göndermesiyle yanıt verdi.
Tutturmuş bir dem. Demmi bırak da artık biraz zamma bak. 10 bin lira yaptığın emekli maaşı kimseye yetmiyor.
CHP lideri Özgür Özel Elazığ'dan verdi bu mesajı. Feribotla Tunceli'ye geçti. Aynı başlık vardı önceliğinde.
DEM Partisi ile Tayyip Bey istemiyor diye ilişkimizi koparacak kadar seçmenine saygısız değiliz.
Başak Demirtaş'ın İstanbul'da belediye başkan adaylığına yeşil ışık yakan mesajını da değerlendirdi.
Bize karşı yapılan saygısız bütün saldırıları boşa düşürmesi açısından da son derece önemlidir.
Partisinin il başkanlığını da ziyaret etti. 31 Mart için iddialı konuştu.
Cumhuriyet Halk Partisi bayrağını Tunceli'de Dersim Belediyesi'ne asacağımızı ve Tunceli'ye görülmedik hizmetleri hep beraber yapacağımızı buradan müjdeliyorum.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın İstanbul'da fetret devri bitecek açıklamasına Ekrem İmamoğlu'ndan yanıt geldi. İmamoğlu o devir kapandı dedi. AK Parti'nin adayı Murat Kurum da seçim çalışmaları için Bahçelievler'deydi.
İnanın Sayın Cumhurbaşkanı'nın benimle ilgili bu ilgisini, bu alakasını ve bu sürekli dile getirme tutkusunu anlayabiliyorum.
Cumhurbaşkanı Erdoğan İstanbul'daki 5 yıllık fetret devri bitecek demişti. İmamoğlu böyle yanıt verdi.
Biz de diyoruz ki artık o devir kapandı, yeni bir devir açıldı. Bu devirde 16 milyon insanın şehri yönettiği bir devir. Bizi izlemeye devam etsin.
31 Mart yerel seçimlerine 69 gün kaldı. Adaylar hummalı mesaide.
Oh.
AK Parti'nin İstanbul adayı Murat Kurum, Bahçeli Evler Belediyesi sosyal tesislerindeydi. Limonata dağıttı, oyuncak hediye etti, sık sık da fotoğraf çektirdi.
Mega projelerden biri Kanal İstanbul mu acaba?
İstanbul'un gündeminde olmayan hiçbir şey bizim gündemimizde olmayacak dedik. İstanbul halkı neyi istiyorsa onların isteği ve dilekleri doğrultusunda çalışacağız ve bu beklentileri karşılayacak projeler yapacağız.
Ankara'da bir tane eser görüyor musunuz? 5 yılda Büyükşehir Belediye Başkanı'nın yaptığı. Bana söyleyin. Ankara'mızın 5 yılı boş yıl olmuştur.
AK Parti'nin başkent adayı Turgut Altınok da partisinin yaptığı anket sonucunu paylaştı.
Altınok'a oy verebilirim diyenlerin oranı %73. Bakın.
Bir süredir kulislerde konuşulan bir soruydu. Cezaevinde tutuklu bulunan Selahattin Demirtaş'ın eşi Başak Demirtaş siyasete mi atılıyor? Başak Demirtaş'ın 31 Mart'ta DEM Parti'nin İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan adayı olacağı iddia edildi. Demirtaş'tan da dikkat çeken bir açıklama geldi.
Eşini cezaevinde ziyaret etti. Belediye başkanlığına yeşil ışık yaktı. Selahattin Demirtaş'ın eşi Başak Demirtaş'tan sürpriz İstanbul açıklaması geldi.
Benim için şahsım olarak sürpriz oldu tabii. Daha önceden haberim yoktu çünkü.
AK Parti ve CHP'nin İstanbul adayları belli olurken DEM Parti'nin mega kent için vereceği karardaydı gözler. Aday çıkarıp çıkarmayacakları merak edilirken kulisler Başak Demirtaş iddiasıyla hareketlendi.
Bir oy çok şey değiştirir.
Başak Demirtaş da İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan adaylığı ihtimaline kapıyı açık bıraktı. Halk ister, partimiz de uygun görürse demokrasi ve toplumsal barışın önünü açacağına inanırsak düşünebiliriz dedi.
Başak Hanım'ın başvurması bizi sevindirici bir şey ama değerlendirmeyi komisyonlarımız ve MYK'mız yapacaktır.
Şimdi gözler DEM Parti'nin alacağı kararda.
Sivas'ta bir Kur'an Kursu Derneği'nin başkanlık seçimi vardı. Camide toplanan adaylardan biri konuşma sırası kendisine gelince ayağa kalkıp eline Kur'an-ı Kerim'i aldı. Önce öpüp başına koydu ama sonra öyle bir saygısızlık yaptı ki camide ortalık bir anda karıştı.
Öptüm başıma koydum, öptüm başıma koydum. Elimi koyacağım yerde ayağımı koydum.
Üç kere öpüp başına koyduğu Kur'an-ı Kerim'i bir anda yere bırakıp üstüne bastı. Kutsal kitaba saygısızlık cemaatin tepkisini çekti.
Bu iş yapamaz. Yapar. Buna basan adam bu iş yapamaz. Yapar. Ya burada müsaade etme. Etme. Sen saygısızsın.
Ev hapsine çarptırılan adam kendini böyle savundu.
İsteyerek değil, onu yapacak en son adam benim dünya aleminde. O da oldu, elimden ayağımdan çıktı.
Sivas'ta Safa Camii ve Kur'an Kursu Yaptırma Yaşatma Derneği'nin genel kuruluyla dernek başkanı seçimi yapılacaktı. Başkan adaylarından biri de bu adamdı. Konuşma sırası kendisine gelince ayağa kalktı. Kur'an-ı Kerim'i eline aldı. Önce öpüp başına koydu, sonra herkesi şaşkına çevirdi.
İddiaya göre adaylardan birine kızmıştı. Caminin ortasında Kur'an-ı Kerim'i yere bırakıp üstüne bastı. Kutsal kitabı o utanmazın elinden bu adam aldı.
Ben bu işi yapamam. Yapamam. Buna basan adam bu işi yapamaz. Yapamam. Ama burada müsaade etme. Etme. Sen saygısızsın.
Karşı taraftaki adaya mı kızdın böyle bir şey?
Onun kızgınlığıyla oldu.
Camide tansiyon yükseldi.
Sen kimsin buna basıyorsun? Benim asabım olma. Sen kimsin lan?
Gözaltına alınan adam el basacaktım. Bir anda kendimi kaybettim ve ayağımla bastım. Kızgınlıkla bilinçsizce yaptım dedi. Dini değerleri aşağılama suçundan ev hapsine çarptırıldı.
Sen kimsin buna basıyorsun?
Şimdi de sizi günün kahramanıyla tanıştıralım. Agit Çiçek Karaköy'de midye satan bir esnaf. Vapurdan düşen yolcuyu görünce bir an olsun tereddüt etmedi ve kış ayazında boğazın akıntılı sularına atladı. Boğulmak üzere olan adamı canı pahasına kurtardı.
Kimse atlamıyordu, hava soğuktu.
Ne kış ayazına aldırdı ne boğazın akıntılı buz gibi sularına. Denize atladı, vapurdan düşen yolcuyu böyle kurtardı.
Yani insaniyetlik namına atlamak zorunda kaldım. Atladım çünkü kimse kurtarmıyor.
27 yaşındaki Agit Çiçek Beyoğlu Karaköy'de midyecilik yaparak geçimini sağlıyor. Geçtiğimiz günlerde bir kahramanlık örneği gösterdi. Bir kişi vapurdan denize düşmüştü. Buraya geldi, bir saniye bile düşünmeden üstünü başını çıkardı ve denize atladı.
Atlama mesafem şuradan şurası. Giderken de can çekiştim yani. Bekleme ihtimalimiz sıfır. Atlamasak kurtulma ihtimali sıfır yani.
Gece hava soğuk, boğaz akıntılıydı ama düşünmeye vakti yoktu. Ya hemen denize atlayacak ya yolcu boğulacaktı.
Bir taraftan adamı tutuyorum, bir taraftan can simidini tutuyorum, bir taraftan insanlar bizi çekiyor, yardım ediyor.
Agit Çiçek bir taraftan denize düşen adamı kurtarmaya çalışıyordu. Diğer taraftan azgın dalgalarla mücadele ediyordu. Neyse ki büyük bir çaba sarf etti ve o adamı sahile kadar getirmeyi başardı.
Adam alkollüydü abi. Yani adamı zapt edemedim yani. Bilincini kaybetmişti. Kurtardık, şükürler olsun.
Kahraman midyeci özverisiyle sadece o yolcuyu değil insanlığı da kurtardı.
Karaköy'ün süpermeniyiz abi.
Karaköy'ün can kurtaranı.
Allah razı olsun.
Eskişehir'de boş olan dairesini kiralamak isteyen ev sahibi müşteriyle birlikte eve gitti ama hiç beklemediği bir manzarayla karşılaştı. Günlerdir kaçak olarak yaşayan kişiyi görünce şoka uğradı.
Kiralık yazısını astık.
O da yazıyı fırsata çevirdi. Yerleşip yaşamaya başladı. Dairenin sahibi gelince köşeye sinip yüzünü kapattı.
Sorular sorduğumuzda hiç cevap vermedi. Özür dilerim falan dedi sadece. Bilmiyorum dedi. Muhtemelen uyuşturucu da almış.
Eskişehir'de yaşayan Ramazan Coşar'ın zemin kattaki dairesine 2,5 ay önce müşteri çıkmıştı. O da evi müşteriye göstermek istedi. Kapıyı açtığında gözlerine inanamadı.
İçeride birisi montunu asmış, kaloriferinde yatmış, sigaralarını içmiş. Yaşamaya başlamış yani.
İlk şoku atlatan Coşar sorularına yanıt alamayınca şüpheliyi odaya kapatıp polisi aradı.
Ayakkabısında bir kan izi vardı. Burada kan izlerini gördüğü belli.
Gözaltına alınan adamın hırsızlık kaydı da çıktı.
Lavaboyu banyoyu kullanmış. Yani normal yaşamış burada 2-3 gün. Sigara izmariti falan vardı. Yiyecekleri falan vardı.
Ramazan Coşar merkezi sistemle ısınan dairede konaklayan şüpheliye evi temizletti. Şikayetçi olmadı ama ev sahiplerine bir uyarısı vardı.
Mutlaka korkuluk gibi bir şey olması lazım. Evinde sık sık kontrol etmen gerekiyor.
Efendim, milyon dolarlık vurgun yapan Çiftlik Bank CEO'su Tosuncuk lakaplı Mehmet Aydın ilk kez konuştu. Cezaevinden avukatı aracılığıyla çarpıcı bir mektup gönderdi ve mektuba bir de son halinin fotoğrafını iliştirdi. 30 kilo verdiğini duyurdu.
Lakabı Tosuncuk'tu. Demir parmaklıklar ardında tabiri caizse kuzucuğa döndü. Çiftlik Bank vurguncusu Mehmet Aydın cezaevinde 30 kilo verdi. 75 bin yıldan fazla hapis sistemiyle yargılanan, 2,5 yıldır Edirne F tipi cezaevinde tutuklu bulunan Çiftlik Bank'ın CEO'su Mehmet Aydın ilk kez konuştu. Avukatı aracılığıyla bir fotoğraf ve mektup gönderdi.
Ben eski ben olamam, elim elimden uzaksa.
Yüzlerce kişiyi mağdur etmesine rağmen tek pişmanlığının evlenmek olduğunu söyledi. Bir de kurduğu saadet zincirinin adı için keşke Çiftlik Bank koymasaydım dedi.
Ben Mehmet Aydın. Bilindiği gibi Çiftlik Bank'ın kurucusu ve mucidiyim.
Bu kadar insanın vebali benim üzerimde değil diyen Mehmet Aydın mektubunda iki katlı koğuşta tek başına kaldığını, imkanlarının çok iyi olduğunu belirtti. Spor yapıp 30 kilo verdiğini bu fotoğrafla ispatladı.
Ben daha fazla uzatmam, sen arabasından inerken.
2028'de serbest kalacağının planlarını yapan Çiftlik Bank vurguncusu ya Mars'a taşınacağını ya da e-ticaret işi yapacağını duyurdu.
Arasam da soluksuzca seni bugün de bulamadım.
Avukatı Mehmet Keske de mağdurların zararını karşılayacak mal varlığı olduğunu bir kez daha hatırlattı.
Emekli öğretmenden haber alamayan yakınları hemen evine koştu ama evdeki manzara herkesi hayrete düşürdü. Odalar tavanlara kadar çöp doluydu. Bakın itfaiye içeriye nasıl girebildi?
Balkondan girmeyi denediler, olmadı. Pencereden denediler, yine olmadı. Sonunda kapı kırıldı ama arkası çöp dağıydı. Emekli öğretmenin evindeki manzara şaşkına çevirdi.
Bugün kendisinden haber alamadık.
Avcılar'da yaşayan Hasan Ergin'den yakınları haber alamayınca 112'yi aradı. İtfaiye, polis, ambulans geldi.
Burası çöp ev.
İçeri girmek hiç kolay olmadı çünkü odalar tavana kadar çöp yığılıydı.
Oradan giremezsin. Oradan girememişler. Kapıdan zorlayacak. Girişte yok zaten, kapalı. Salonda da yok.
Kapı kırıldı, dairedeki çöpler dışarı taştı. Adım atılacak yer dahi yoktu. Ekipler o çöpün içinde yaşlı adamı aradı.
Emekli matematik öğretmeni. Problem büyük, görüyorsunuz.
Evde değildi. Bir yandan nerede olduğu araştırılırken bir yandan da evdeki çöpler atılmaya başlandı.
Sosyal medya İstanbul Laleli'deki bir otoparkı konuşuyor. Çünkü buraya otomobilini bırakanlar 2 saate kadar 340 lira ödüyor. Aylık aboneliğin fiyatı ise ev kirasından farksız tam 10 bin lira. Bakın dudak uçuklatan o tarifeye İstanbullular ne diyor?
340 liraya aracınızı otoparka bırakır mısınız?
Bırakmam. Bırakılacak gibi değil. Öyle fiyat listesi mi olur?
Pahalı mı?
Hem de çok pahalı abi. Ben o parayla yılda bir araba alırım.
2 sene önce saatlik ücreti 45, aylık aboneliği 1350 liraydı. Şimdi ise saati 340, abonelik fiyatı 10.000 lira. Bu otoparkın tarifesi ev kiralarıyla yarışıyor.
Şuraya bırakırım, zabıta alsa daha az yazar.
Fatih Laleli'deki otoparkın fiyatları gündem oldu. Eğer 2 saate kadar bu otoparka aracınızı bırakmak istiyorsanız 340 lirayı gözden çıkarmanız gerekiyor.
Ben olsam ödemem. Çok pahalı. O parayla <laughs> araba alırsın.
Çok pahalı.
Park sorunu çok.
Aylık abonelik almak istiyorum diyorsanız fiyat daha da dudak uçuklatıyor. Ev kirası öder gibi aylık aracınız için 10 bin lira ödemeniz gerekiyor.
Ev kirası o kadar değil ki. Şu fiyata bakılıp da ev kirasına bakılınca daha uygun oluyor. Maşallah güzel para. 2 ayda köşeyi döner.
Emekli aylığını bile geçiyor. Düşün yani ben 7500 lira alıyorum.
Ücreti duyan otoparkın yakınından bile geçmiyor.
Bırakana da Allah yardım etsin, ne diyeyim.
Depremin yıktığı Kahramanmaraş'ta enkaz altında çektiği videoyla helallik istemiş, akrabalarıma borçlarımı ödeyin demişti. Depremde 12 yaşındaki oğlunu kaybeden acılı anne 11 ayın ardından hiç kapanmayan yarasını anlattı.
Aman yarabbi, aman aman.
Hakkınızı helal edin. Bir sürü insanın bende hakkı var. Mustafa Gil'e 2500 borcum var.
Üzerinde beton yığınları, tüm aile ölümle yaşam arasındaydı. Enkaz altında çektiği bu video hafızalara kazındı.
Yardım parası var bende. Mırık Ahmet'in çocuklarının. Onu öden. 5000 dağıtın.
Vasiyetini dile getiren o depremzede yaşadığı evlat acısını anlattı.
Oğlum Bilal'imi kaybettim orada. Mangal yapmak istiyordu hep. Telefon elinize geçerse kimsenin hakkını koymam ben de.
Kahramanmaraşlı Kurt ailesi 12 Şubat'taki çifte afete Serap Apartmanı'ndaki yeni taşındıkları evlerinde yakalanmıştı.
Yarım kış yaşayabildik.
Ama kıştan bahara geçemediler. Çifte afet binalarını yıktı. 5 kişilik aile 9 saat enkaz altında kaldı.
Uyandığımızda ev sallanıyordu. Çocukların odasına geçtik. Bilal uyuyordu. Bilal'ı sarılmadım. Durur sandım. Yıkılacağını düşünemedim.
Anne Fatma Kurt cep telefonuyla bir video çekmeye başladı.
Biz ölürsek, telefonu bulursa Bilal'ım kurban olduğum şurada sesi
O, eşi, iki çocuğu kurtarıldı. Ama 12 yaşındaki oğlu Bilal'i kaybeden anne afetten 6 gün sonra yaşadığı acıyı Show Haber'e bu cümlelerle anlattı.
Cesedini getirdiler oğlum. Öptüm oğlumu son kez. O kadar güzeldi ki. <laughs> Ölmüştü ama o kadar güzeldi ki çocukluğundaki gibi.
Yüreğindeki yangın hiç sönmedi. Anne Fatma Kurt'un tek avuntusuysa oğlundan kalan bu fotoğraflardı.
Geldiğinde de tek yanağını öptüm. Yıkanınca da tek yanağını öptüm. Rüyalarımda da sürekli tek yanağını öpüyorum.
Araç muayene ücretlerine gelen dev zamlar araç sahiplerini isyan ettirdi. 2017 yılından bu yana fiyatlar %818 arttı. Bir aracı muayene ettirmenin güncel bedeli 1821 lira oldu.
Bu zam oranları çok düzensiz. Arabam var, derdim var.
Pahalı tabii ki. Kullandığımız bir araç var. Onun da bedelini ödüyoruz.
Geçti. Sıkıntı yok şükür. 1820 TL. Ya zorladı desek hani geçen sene eskiye bakarak zorladı.
Araç muayene fiyatları arttı. 2017 yılından bu yana araç muayenesine gelen zam %818 oldu. 2024 yılında bir aracı muayene ettirmenin bedeli 1130 liradan %61'lik artışla 1821 liraya yükseldi.
Durumlar zaten ortalığın durumu belli. Ciddi anlamda bir zam yapmışlar. İnsanların durumu da belli. Yani devletin bu konuya el atmasını istiyoruz yani.
Zorluyor ama devlet de lazım yani. Verdiğine göre de alacak.
Araç muayenesine gitmeden önce bir de egzoz gazı emisyon ölçümü yaptırmak gerekiyor. Yeni yılla birlikte o da zamlandı.
Egzoz manesi 180 liradan 255 lira oldu. Mane parasıyla egzoz parası 2 milyar 100 lirayı buluyor.
Araç Muayenelerinde tek yetkili kuruluş 2007 yılında özelleştirildi. 2017 yılından bu yana ise artış trendi her yıl devam etti. Araç muayenelerine en yüksek zam geçtiğimiz yıl uygulandı. Fiyatlar bir anda %222 zamlandı. Araç muayenesi fiyatları geçen yıl 507 liradan 1130 liraya kadar yükseldi.
Hem araç pahalı hem her şey pahalı, mazot pahalı, muayene pahalı. Kazandığımız 3 kuruş para götürüp devlete veriyoruz işte.
Sıfır araçlarda 3. yılın sonunda, sonraki yıllardaysa araç muayenesi 2 yılda bir zorunlu. Muayenesiz araçla trafiğe çıkmanın cezası ise 951 lira. Eğer araç muayeneden geçemezse sürücü eksiklikleri giderip ikinci kez muayene ücretini de ödemek zorunda.
Toplu taşımayı kullanmak daha mantıklı şu an.
İddiaya göre nüfus müdürünün hatası nedeniyle cinsiyeti kadın olarak kayıtlara geçmişti. 38 yıl boyunca erkek olduğunu kanıtlamaya çalıştı ki kanıtladı da, ama şimdi de açılan davalarla uğraşmaya başladı.
Kimliği erkek olarak aldık. Erkek olandan sonra hala bunun bedellerini ödüyorum.
Yıllar sonra erkek kimliğini aldı. 38 yıllık mücadelesi zaferle bitse de sevinci uzun sürmedi.
2015'te ben salim kızıyım. 2014'te ben bu adamla tartışmışım. Bana bugün ceza geliyor.
52 yaşındaki Kumral Bodur Giresun'da dünyaya gelmişti. Nüfus müdürü cinsiyetini kadın olarak kaydedince başına gelmeyen kalmadı.
Bayan kimliğiyle tartışmamızın bedelini şimdi erkek olarak ödemeye başladım.
Bodur hukuk mücadelesini sürdürürken 3 defa evlendi ama ne resmi nikah kıyabildi ne de doğan çocuklarını nüfusuna kaydettirebildi.
Çocuklarım hala abimin üzerine. Çocuklar büyüdü, evlendi, çocuk sahibi oldu. Biz hala çocuk üzerimize alıyoruz.
Aradan yıllar geçti. O hata geçen yıl düzeltildi. Erkek kimliğine kavuşan Bodur askere gitti. Her şey yoluna girdi derken bu defa peş peşe mahkeme celpleri geldi.
2012'de eşimle kavga ediyorum. 2015'e kadar yine salim kızıyım. Bu kağıdı Yargıtay'a gönderdim. Yani bozulması için kararın. 2012'den askerlik cezası geliyor. 942 lira.
Kumral Bodur isyanda. Ömrü hukuk mücadelesiyle geçen adam çilesi bitsin istiyor.
Yeter artık salın şu adamı diyemiyorlar. Bu kadarlık mağduriyet nasıl olur bir türlü çözemiyorum. Birilerinin buna el atmasını istiyorum.
Efendim baklava fiyatları iyiden iyiye zamlandı. Özellikle fıstığı, tereyağı, bol baklavanın kilosu bazı tatlıcılarda 1000 lirayı aştı. Fiyatı duyanlar bakın ne yorum yapıyor.
Tatlının efendisi, adım yeter baklava.
Daha önce hiç kilosu 1000 liranın üstüne çıkan baklava duymuş muydunuz, görmüş müydünüz?
Uçmuşlar. Daha da üstü var. 1,5'a kadar duydum.
1500 lira.
Evet.
Baklavanın fiyatı her dönem konuşturuyor kendini ama bu sefer başka. Çünkü piyasada kilosu 1000 liraya aşan baklava var artık.
Vallahi çok yüksek. Fiyatlar çok yüksek.
560 liradan başlıyor bu fiyat. 1000 lirayı aştığı da oluyor. Hal böyle olunca bir dilim baklava oldu 40 lira. En ucuz yerde bile.
40 lira olur mu ya bir tane dilim baklava?
Bakın fıstığı, tereyağı derken baklavanın maliyeti ne kadara geliyor?
Fıstıkçı fıstığa zam yapıyor. Yağcı yağ yapıyor. Uncu una yapıyor.
Asgari ücretle geçinen tamam 17 bin lira oldu. Eyvallah ama yani 1000 lira baklava vermek insanın canını acıtır.
İşte fiyatından en çok söz ettiren spesiyel baklavalardan biri bu. Buna midye baklava deniyor. İçinde daha çok fıstık var. Tereyağı bol.
Midye baklavanın kilosu 780 lira.
Satışlar ister istemez etkilendiler. Küçük porsiyonlarda taneyle alan müşterilerimiz çok oluyor.
Mesela tarttınız.
162 lira tuttu.
Gariban geçip de burada bir kilo baklava alabilir mi? Alamaz. Yani yiyeceği bir halka tatlıdır.
15 lira bunu yemeyi tercih ediyoruz.
Tereyağı kilosu 450 liradan satılıyor. Antep fıstığının kilosuysa 700 lira. Şöyle bir tepsi baklava 3,5 kilo geliyor ve bu kadar baklava için en az yarım kilo Antep fıstığı kullanmak gerekiyor. Kurtarıyor mu 560 lira?
Hiç kimse zararına satış yapmaz.
O yüzden öyle piyasada kilosu 200 liradan satılan baklava işin ustalarına göre baklava değil.
Kesinlikle bildikleri yerlerden alışveriş yapsınlar. Çünkü her türlü hile katılıyor.
Tabii daha hesaplı baklava için cevizli baklava tercih etmek gerekiyor. Onun da kilosu 440 liradan başlıyor.
Bak bir tane aldım. Yani alamıyoruz yani.
Adım yeter baklava.
Bir kadın müstakbel eşine aldığı ev ve arabayı evlilik gerçekleşmeyince geri istedi. Eski sevgili hediye geri verilmez diye yanıt verince mahkemelik oldular. Ve bakın sonrasında neler yaşandı.
Müstakbel eşe ev ve araba hediye eder misiniz?
Ederim. Bende var o potansiyel. <laughs> Kimseye tam o şekilde güvenemezsin ki.
Müstakbel eşine ev ve araba hediye etti. Evlenemeyince geri istedi. Yüksek Mahkeme emsal niteliğinde bir karar verdi.
İmkanım varsa alırım.
Eş adayına hediye olarak ev ve araba alınır mı? Sakarya'da bir kadın bu soruya evet yanıtı verdi ve evlenme aşamasındaki sevgilisine bir ev ve bir araba hediye etti. Üzerine yaptı.
Tabii abi alırım, neden olmasın? O benim olan her şey onundur zaten.
Evlenmeden olmaz bence.
Biz 30 senedir beraberiz. Yani ilk başta olsaydı durumum tabii ki yapardım.
Fakat adam evlilikten vazgeçince hediyeyi geri istedi. İster miydiniz geri?
Hep böyle kazık oldu sorular ama
Ben vermezdim herhalde.
İsterim tabii, niye istemeyeyim ki?
İstemem abi. İstemem, niye isteyeyim? Ya kurban olsun ona ya. Canı sağ olsun, ondan değerli mi?
Hediye bir kere verilir, geri alınmaz diye biliyorum.
Adam ev ve arabayı eski sevgilisine geri vermeye yanaşmayınca iki eski sevgili mahkemelik oldu. Mahkemede de adam kendisini verilen hediye geri alınmaz diye savundu. Yerel mahkeme ve istinaf adamı haklı bulurken konu Yargıtay'a taşındı.
Güzel ayrıldıysak sıkıntı yok.
Ev araba gitsin.
Yani.
Ev araba kolay alınmıyor. Versin bence.
Almalı. Çünkü kadın iyi niyetini suistimal etmiş.
Evlilik vaadiyle kandırmaya gider baya.
Yüksek Mahkeme damat adayının evlenme vaadiyle kadının iradesini hile ve fesada uğrattığını belirtti. Ev ve arabanın kadına iade edilmesine hükmetti.
Show Ana Haber'in sonuna geldik. Yarın yine gündemin öne çıkan gelişmeleriyle karşınızda olacağız. İyi akşamlar.